Burada kısa geçen bir husus var. Bunun biraz da farklı bir varyantlarında detayını da anlatayım sizlere. Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet etmiş olduğu bir hadis-i şerif. Enne raculen gâle lin nebi sallallahu aleyhi ve sellem evsini. Bir gün bir adam Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dedi ki bana nasihat et dedi. Bana öğüt ver dedi. Efendimiz ona la tağlab buyurdu. Öfkelenme. <laughs> Adam birkaç defa böyle e, feraddede miraren böyle birkaç defa bana nasihat dedi. Efendimiz la tağzab, öfkelenme dedi. E, birkaç defa yine böyle söyledi. E, bana nasihat et. Efendimiz her seferinde ona öfkelenme buyurdular. Şimdi e, öfkelenmemek çok mühim. Yani öfkesine sahip çıkmak, öfkeyi kontrol altına almak gerçekten çok mühim ve e, dünyada öfkeyle hareket ettiğimiz zaman birçok zarara uğrarız. İşte Allah bizi o zararlardan koruyor elhamdülillah. Bu büyük bir nimet. Şimdi işin özü neymiş? İşin özü öfkeyi kontrol etmek. Mesela bir başka hadis-i şerifte de şöyle bir hadise var. Onu anlatayım sizlere. Yine böyle Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ey Allah'ın Resulü en faziletli amel hangisi diye sordu. Allah'ın en sevdiği amel. E, güzel ahlaktır buyurdu. Bu sefer adam tam bir e, tatmin olmamış gibi, biraz farklı cevaplar bekliyormuş gibi sağ tarafına geçti. Ey Allah'ın Resulü, Allah'a en faziletli amel hangisidir? Efendimiz güzel ahlaktır buyurdu. Sonra sol tarafına geçti. Yine Efendimiz yürüyor, gidiyor, o da oradan sordu. Ey Allah'ın Resulü en faziletli amel hangisidir? E, güzel ahlaktır buyurdu. Bu sefer Efendimiz giderken arkadan sesini <laughs> yükseltti. Ey Allah'ın Resulü, en faziletli amel, Allah'ın en sevdiği amel hangisidir dedi. Efendimiz ona döndü. Güzel ahlaktır, anlamıyor musun? Bir de öfkelendiğin zaman sabretmendir, sinirlendiğin zaman öfkelenmemendir buyurdu. Demek ki öfke Allah'ın sevmediği bir ahlaki davranış ama şeytanın çok fazla sevdiği. Hani hatırlayın, bizim güzel Türkçemizde öfke ile kalkan zararlı oturur. Yani böyle bir atasözü de var. Dolayısıyla kişi öfkelendiği zaman öfkesine sahip çıkarsa cennetliklerin amellerine sahip olmuş olur. Öfkesine sahip çıktığı zaman gelebilecek zararlardan da kendisini korumuş olur. Hani bir gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mezarda böyle bir kadını gördü. Orada ağlıyor, yırtınıyor. Sonra o kadına dedi ki sabret dedi. Sonra tabii o kadın Efendimiz'i tanıyamadı. Yani öyle insanlar da vardı. Efendimiz'i iman etmiş fakat görmemiş olanlar da vardı o Medine'de. Kadın ya da acısından, üzüntüsünden çocuğu vefat etmiş. Tam fark edemedi. Benim acım büyük dedi, yani sen sabret diyorsun gibi böyle biraz hoş olmayan böyle bir karşılık verdi. Efendimiz bir şey söylemedi ona. Sonra gitti Efendimiz. Bu sefer gittikten sonra Efendimizin yanındakiler kadına döndü, dediler ki ya bu sana sabret diyenin kim olduğunu biliyor musun? E kimdi? Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Eyvah dedi ya, ben ne yaptım dedi. Yani baltayı taşa vurdum. Hemen koştu. Gitti Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin e, evine gitti. E, bu hadiseyi bize rivayet eden sahabi diyor ki o geldiği zaman e, kapıda böyle e, böyle kapıcılar, nöbetçiler falan tahayyül ediyormuş. Hani kralların oluyor, hükümdarların. Peygamberimiz de öyle zannetti. Bir gittim de nöbetçi falan da yok, kapıcılar da yoktu dedi. Yani bu peygamber. Sonra girdi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yanına, dedi ki ya Resulallah ben dedi sizi tanıyamadım dedi. Efendimiz ona yahu sen nasıl bir insansın, ben peygamberim, beni tanıyamazsın olur mu? Buna benzer bir şey söylemedi. Sonra onun e, böyle derdini, sıkıntısını deşecek, yaptığı yanlışı yüzüne vuracak şeyler de söylemedi. Ona buyurdu ki, Es-sabru sadmetül ula buyurdu. Sabır ilk sadmededir. Yani ilk andadır. Yani kişinin başına böyle bir acı bir şey geldi, ilk anda sabrederse kurtarır. Hani şimdi bazen duyuyoruz, işte cinnet geçirdi vesaire falan haberler duyuyoruz ya, ya da efendim adam birden bıçağı kaptım diyor, vurdum diyor, ne yaptığımı bilmiyorum diyor. İşte o anda sabrederse bu tür böyle cinayetler, sıkıntılar, kavgalar, gürültüler, ölümler meydana gelmez. Demek ki ilk anda sabır Müslümanın bir özelliğidir. Öfkesini yutmak cennetli kişilerin amelleridir. Öfkesini yutmak kişinin kalbine Allah'ın emniyet koymasıdır. Öfkesini kontrol altına almak kişinin kalbine iman koymasıdır. Öfkesini kişinin böyle gereğini yerine getirebilecek gücü kuvveti olduğu halde onu kontrol ederse Allah onun hem dünyada hem de ahiretteki ayıplarını kapatmış olur elhamdülillah. Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi öfkesini kontrol eden kullarından eylesin.